Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen altı bin beş yüz doksan iki yeni hastamız var. Ağır hasta sayımız beş bine yaklaştı. Kayıplarımız artıyor. Tedbirlere sıkı uyarsak kısıtlamalar olmadan da mücadele edebiliriz. Yoksa kısıtlamalara kaçınılmaz oldu. En güvenilli yer evimiz. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz yetmiş bir bin yüz on üç. Bugünkü vaka sayısı yirmi dokuz bin sekiz yüz kırk beş. Hasta sayısı altı bin beş yüz doksan iki, vefat sayısı yüz yetmiş yedi, iyileşen hasta sayısı üç bin sekiz yüz kırk beş. Toplam test sayısı on sekiz milyon yetmiş iki bin dokuz yüz seksen bir. Toplam hasta sayısı dört yüz seksen bir bin yüz doksan sekiz. Toplam vefat sayısı on üç bin yüz doksan bir. Ağır hasta sayısı dört bin sekiz yüz on altı, iyileşen hasta sayısı üç yüz doksan iki bin altı yüz on altı. Bu hafta hastalardaki zatürre oranı yüzde üç nokta dört, yatak doluluk oranı yüzde elli dört nokta yedi, erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde yetmiş bir nokta üç, ventilatör do-, doluluk oranı yüzde otuz dokuz nokta iki, ortalama temaslı tespit süresi on bir saat, filyasyon oranı yüzde doksan dokuz nokta sekiz. Günlük test ve hasta oranı ise üç nokta doksan beş.